Şapka Takan'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta Sandy ile Savaş Topu'nda akmaca arkadaşlar. Evet. Aa benim durun bir dakika. Eski video girişlerinden. Şapka Takan'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Vay be, bayağıdır da yapmıyorum. Gerçi iki video içerisinde yaptım ama ne zaman yayınlamışımdır bilmiyorum. Yayınladım mı onu da bilmiyorum. Neyse. O zaman durun bir dakika. Bir an ne yapacağımı şaşırdım. Kontrol edelim. Tamamdır. O zaman ilk turumuz başlasın. Saat kaç? Okey. Sandy'nin ultisi arkadaşlar benim çok hoşuma gidiyor. Çünkü bayağı geniş alana vuruyor. Sandy'yi maxlamak istiyorum. Tek efsane yok. Surge de efsanevi de. Surge'ü çok sevmiyorum. Ve efsaneviden de çok saymıyorum gerçi. Yani ilk gol attık herhalde direkt. Evet. Şimdi şöyle bir taktik uygulayayım mı? Bana gerek kalmadan bitiriyorsunuz ya. Aha. Gol bende bu sefer. Spike gelmesin. Tamam. Bir an öleceğim sandım da ölmedim. Yani çok hızlı bir şekilde zaferle başladık. O an diğer turumuz başlasın. Sen de 22 kademe ha. Az buz da değil. İkinci turumuz başlıyor. Sandy'nin yıldız gücü arkadaşlar çok işime yarıyor savaş topunda. Hatta hesaplaşmada da çok işime yarıyor ya. Sen de güzel karakter. Oh, yetiştim. Of. Bir dakika. Çok stresliydi. Oğlum şunu alın lan. Tamam, ben geldim. Oğlum indirin. Hayır, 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 hayır. <laughs> Kaybettik. Yani tam kaybetmedik de. Çok güzel. Lan oğlum. Öl lan artık. Lan bir öl artık ya. Çok şükür öldü. Lan defansta bir tane Mike'la uğraşacağınızı şu topa gitsenize ya. Burada gaz var. Yedim mi? Yedim onu.
Ultiyle vurdu. Neyse, bizi bir yenilgi düşürmez arkadaşlar. Bir yenilgi bizi bozmaz hadi. Devam devam devam. Önceki turda da galibiyet aldım yani. Hadi yeni bir tur başlıyor. Bu arada arkadaşlar videoda biraz az konuşuyor olabilirim. Bunun sebebi de oyuna <laughs> gerçekten odaklanmamın sebebi. Hop lan iki can ne? Heh. Vurdum, hallettim. Kafam biraz aşağıda duruyor olabilir şu an. Telefonun ışığı da aydınlanıyor. Biraz ışık sıkıntısı var ya. Neyse onlardan bir şey. Ne yapıyor lan bu? Demir attım. Bu ses inşallah gelmiyordur. Demir attım. Oy çok güzel yuvarlak oluştu lan, göz var burada. Tamam. Gel bakayım, seni de bir dondurdum. Mükemmel Mike'lı bir ikileme. Demir attım yalnızlığa. Nasıl lan? Ben girdim bayağı kalenin içine. Tak tak tak. Hop selamünaleyküm. Hop seni indirdim mi indiremedim. Gol mü gol. Güzel. Güzel bakalım. Yalnız bunu da 3 yapıyorum herhalde. Yok 4 mü yapıyorum? 4 yapıyorum herhalde. Ama yeni turumuz başlasın. Bir iki tur daha atarız. Bu arada şu anki videolar arkadaşlar 10 dakikadan kısa sürecek. Mesela bir de Brawl Stars'ı belli bir dakikadan sonra oynarsak sarmayabiliyor. O yüzden tadımlık bir yapıyorum arkadaşlar. Çoğunluk 9 dakika. Ama intro falan koyabilirim, koymayabilirim. Kendi tercihim. Yani ona göre videonun dakikası değişiyor olabilir. Şu an biraz odaklandım açıkçası.
Tam o öldü orada. Aa, ben de öldüm. Şu ultinin güzelliği nedir ya? Duvar arkası falan da vurma özelliği var mesela. Canı çok az olan karakterde ben ultiyi atıyorum, direkt öldürüyorum. Tak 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 tak. Şu an biraz odaklandım arkadaşlar. Güzel, güzel. Tamam. Onu dondurabilirim de gerek yok. Tamam, sen indin. İleriye attım ultiyi. Orada bir dondurup hasar verdim, çok güzel. Yine kafam biraz aşağıda ama pardon arkadaşlar, ne yapabilirim? Şöyle oynamam lazım. Ultiyi çaktım şuraya. Tak tak tak. Ulti üstüne ulti. Ultiception. Ya ben niye Ception'ı söyleyemiyorum? Şöyle tamam. Şu kol şuraya yıldız gücüyle bir şey yapsam. Hı. Hop. Öldüm ama aldık mı? Hayır. Berabereymiş. Neyse, yıldız gücüm kaldı mı? Yıldız gücüm kalmış. Tamam. Güzel. Tamam. Ben yine kafayı gömdüm aşağıya. Berabere bitme olasılığı yüksek bir maç ya. Ulti yemeseydim iyiydi. Ulti yemeseydim iyiydi. Hayır. Ulti yemeyecektim. Üstüne bir de sakız geldi. Ya böyle şans olur mu ya? Neyse, o zaman bu video burada bitiyor arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.